Uzaktan yakından yaylarda geldin, uzaktan yakından yaylarda geldi, buraya ağalar beyler de geldi. Biz kahve derken Hacı dayı çaylarda geldi. Oy, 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 oy. Kimi yer bağlı dağlıktır, kimi yer bağlık, Kemal Çaydağı eline sağlık oy, oy. Kimi yer bahçadır, kimi yer bağlık bağlık, Kemal Çaydağı eline sağlık oy, oy. Kimi yerde kazdırır, kim yerden ördek, kim yerde kaz olur, kim yerden ördek. Her kişiye bak verdiler bir bardak. Resul dayı bol etsin odanda, bunu daim hak oy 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 oy. Kimi yer bahçadır, kimi yer bağlık, Kemal Çaydağı eline sağlık oy oy. Herkes bağdaş kurdu, ne hoş oturdu. Herkes bağdaş kurdu, ne hoş oturdu. Mızarlı derdini buraya getirdi. Aşık Abdül en evvela bitirdi. Oy, oy. Yakmadı dilini diline sağlık oy, oy. Abdül dayım en evvela bitirdi, bitirdi. Yakmadı dilini diline sağlık oy, oy.
Efendim sizin de dilinize sağlık ve bu güzel artık sözlerden sonra, bu kadar iltifattan sonra bu çaylar içilir diyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Barak'ın güzel şirin bir köyünde, şirin bir köy odasında çaylarımızı içtik, kahvelerimizi içtik ve yine güzel sohbetimize devam ediyoruz. Sohbetimize güzel bir türküyle devam ediyoruz. Ozanımızın elinden, dilinden.
O kolları sala sala yere, yere.
Ak kolları sala sala yere, nasıl getireyim senin ele ben, ele ben. Ben bir şahin oldum, sen bir balaban, balaban. Alsam cırnağıma çıksam yola ben, yola ben. Alsam cırnağıma çıksam yola ben, yola ben. Ben bir şahin oldum, sen bir balaban. Ben bir şahin oldum, sen bir balaban. Alsam cırnağıma çıksam yola ben, yola ben. Kardeş kardeş yola ben. Hemen de deli gönlüm hemen ey. Hemen de deli gönlüm hemen ey. Çağlı kervan koldurmuşum Yemen'e. Sevdim ise benim yarım kime ne? Nazar alıp bu muhanat kula ben. Oy oy dostum kula ben. Kula ben. Sevdim ise benim yarım kime ne, kime ne, kime ne, kime ne? Nazar alın bu muhanat kula ben. Oy oy kula ben. Ya köyünüzde de hiç yok mudu kadınlar, kadınlar? Köyünüzde hiç yok mudu kadınlar? Ağallerin altın tasla yudular, yudular. Seni bana yeşil ördek dideler, dideler. Onun için pusu kurdum göle ben, göle ben. En kardeş kardeş göle ben, göle ben. Seni bana yeşil ördek dideler, dideler. Seni Bana yeşil ördek dediler, dediler, dediler. Onun için dolaşırım göle ve göle ve. En dostlar, dostlar, oy, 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 göle ve. Ya bir giderim bir bakarım izime, izime. Bir giderim bir bakarım izime, güzel sevdim uyku girmez gözüme, gözüme. İspirimden alaydım bazıma, Uykum geldi çırpınırım şöyle ben, şöyle ben. Uykum geldi çırpınırım şöyle ben, şöyle ben. İspirimden alaydım bazıma, bazıma, bazıma. İspirimden alaydım bazıma, kardeş, kardeş, bazıma, bazıma. Uykum geldi çırpınırım şöyle ben, şöyle ben. Oy dostlar, dostlar, şöyle ben.
Geçmişinizle ilgili yaşantınız